Geçen hafta Artvin'deydik. Oradaki konuşmalarımızda da ifade ettik. Devletin, hükümetin vazifesi sadaka, zekat, yardım dağıtmak değil ki. Ne peki vazifesi? Vazifesi o muhtaç haldeki insanları o muhtaçlıktan kurtarmak, onun gelir seviyesini, refah seviyesini arttırmak, gelirden, servetten aldığı payı arttırmak ve aynı zamanda da işsiz milyonlara da iş imkanı, istihdam imkanı oluşturacak adımları atmak. Biz Yeniden Refah Partisi olarak bunu yapacağımızı ifade ediyoruz. Asıl çözüm de zaten burada. Yani siz sosyal yardımları arttıra arttıra şimdi altı nokta altı milyon hanenin sosyal yardım alması demek, Türkiye'de otuz milyon nüfusun sosyal yardım alması demek. E bu nüfusun yüzde kırkı, nüfusun yüzde kırkı sosyal yardıma muhtaç hale geliyor. Sosyal yardım dediğiniz en temel ihtiyaçlarını karşılayamadığı için sizin yardım etmeniz gerekiyor. Ama sizin asıl göreviniz bu değil ki. Hele hele on dokuz senelik tek başına iktidarda kalan bir partinin, bir hükümetin bu işsizliğe, bu gelir seviyesinin düşüklüğüne çare üretmesi, alım gücünü, refah seviyesini bu toplumun arttırması, devletin dağıtacağı patatese, soğana, gıda yardımına, kömüre ihtiyaç duymayacak hale getirmesi.